Burada taban fiyatımız ne Birdal abi?
Taban fiyatımız on beş lira başlıyor.
on beş bin lira. Burada canlı baskülümüz nedir? Şimdi canlı baskülü soruyorum ama şimdi ben buraya geldim. Haliyle her gezdiğim çiftlikte bir kendim istiyorum yani bir kampanya istiyorum, bir ikram istiyorum.
Haydi.
Yani canlı baskülümüz kaçtır? Ayakta canlı satışımız var mıdır?
Şimdi o zaman şöyle söyleyelim Mustafa Bey.
Peygamber pazarlığı yapmak istiyorum diyen olursa fiyatımız ne olur Birdal abi?
Biz
Maşallah diyelim.
buna fiyatımız
Şimdi daha uygun bütçeli hayvanlarımızın yanına geçelim Birdal abi.
geçelim abi.
Bir kademe daha küçük hayvanlar.
Düvelerimiz var böyle.
Bu düvelerimiz. Merhaba Besi Hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara Elmadağ Hasanoğlan Şehitlik Mahallesi'ndeyiz. Beş Kardeşler Besi Çiftliği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda işletme sahibi Birdal abimiz var. Hayvancılık hakkında, kurbanlıklar hakkında güzel bir sohbet edeceğiz. Sohbetimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. German İş Makineleri, Tarım ve Hayvancılık Ekipmanları şirketine verdikleri desteklerden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Birdal abi ilk olarak bizi konuk aldığın için, davet ettiğin için, çiftliğinde ağırladığın için teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Birdal abi biz seni tanıyoruz. Pazarlarda falan da denk gelmiştik. Orada da çekim yapmıştık.
Evet.
Biz seni tanıyoruz ama izleyenlerimiz de tanısın. Kendinden, çiftliğinden bahseder misin abi?
Bizim burası Hasanoğlan Şehitlik Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz. Ee, biz ailece bu işi yapıyoruz. Aile işletmesi. Ee, çocuklarım var beş tane. Onlarla beraber yapıyoruz.
Maşallah maşallah. Tam dediğin gibi o zaman aile şirketi, aile besi çiftliği yani.
Aynen. Aile besçi. Biz babadan, çobanlıktan geldik bu işe.
Evet.
Çok Hüseyin Gazi'de, Karabük'te çok çobanlık yaptım.
Doğrudur abi.
Babam de, babam da çobandı. Ama Allah'ın verdiğine binlerce şükürler olsun. Kendi işimizin başındayız.
Çok şükür, çok şükür. Bu çok önemli abi. Hani şükrettikçe Mevlam daha çok verir inşallah.
Aynen öyle abi.
İnşallah. Şimdi çiftliğimizden kaç dönüm üzerine kurulu demiştim?
Burası on dönüm üzerine kurulu. Ee, hazinesi de var. on beş yirmi dönüme çıkıyor.
yirmi beş dönüm üzerine kurulu. Yani şimdi dışarıdan görüntümüzü de alırız.
Kurulu, çıkıyor.
Net bir şekilde izleyenlerimiz de anlar. Şimdi Birdal abi, çiftliğimiz, şimdi biz diğer ahırımızı da gezdik. O ahırımız boş.
Evet.
Haliyle maliyetlerden dolayı büyük ihtimalle. Şimdi kaç başlık çiftliğimiz var?
Bizim burası e, kapalı olarak iki yüz elli, açıkla birlikte üç yüz hayvanlık oluyor. Ama e, pahalılıktan dolayı, masraflardan dolayı biz yüz hayvana kadar düşürdük.
Evet. Bir ahırımız da boş kalmış yani.
Boş, evet. Açık besimiz de boş, ahırımız da boş.
Evet. Doğru. İnşallah seneye yeni güzel bir sezon olur. Bereketli bir sezon olur.
İnşallah.
Yem fiyatları düşer.
Tekrar tekrar aynı doluluk kapasitemize ulaşırız abi diyelim.
Yani yem fiyatlarının düşmesini çok istiyoruz ama maliyet çok pahalı. Samana şu anda iki bin üç yüz lira, iki buçuk lira diyorlar. Sade samana.
Doğru.
Ee, geçen sene de biraz sıkıntılıydı. Bu sene iyi, yağışlar da iyi. İnşallah düşer diye ümitleniyoruz.
İnşallah, inşallah Birdal abi. Birdal abi şimdi ben hayvanlarımıza baktım. Maşallah hepsi tam kurbanlığa gidecek hayvanlar. Karadana dedikleri, simental hayvan, montofon hayvan.
Yerli hayvan buna kırma hayvan olarak geçiyor.
Evet.
Doğu hayvanı bunlar.
Tam onu diyecektim. Nereden temin ediyoruz? Hangi ırkı seçiyoruz abi?
Bu kırma hayvan seçiyoruz. Mondofon, siyah. Yerli hayvanımız. Doğudan Ağrı, Ardahan. Bunlar Ardahan hayvanı. Ardahan'dan getirdik bunları.
Ardahan'dan seçtik diyorsun yani.
Evet. Yaylalardan gidiyoruz orada. üç tane, beş tane. Kendim de ben Ardahanlıyım. Oradan topluyoruz.
Direkt üreticiden alıyorsun değil mi abi?
Köylüden alıyoruz. Direkt köylüden alıyoruz. Orada ayrıyetten komisyoncular da var. Bulamadığımız zaman onların eline düşüyoruz.
Doğru.
Yani orada da ayrıyetten bir komisyon veriyoruz.
O da bir büyük bir sıkıntı aslında yani. Bir de maliyetleri tekrar yükseltiyor.
Ya, aynen öyle. Kamyon önceden çok ucuz geldi. Mazottan dolayı şimdi bir kamyona yirmi milyar diyorlar. on sekiz milyar diyorlar.
Doğru, doğru. Doğru. Neyse bir daha fazla uzatmayalım. Şimdi kurbanlık muhabbeti yapacağız. İzleyenlerimize fazla bunaltmayalım, sıkmayalım. Şimdi Birdal abi, burada canlı baskülümüz nedir? Şimdi canlı baskülü soruyorum ama şimdi ben buraya geldim. Haliyle her gezdiğim çiftlikte bir kendim istiyorum yani bir kampanya istiyorum, bir ikram istiyorum.
Fayda.
Yani canlı baskülümüz kaçtır? Ayakta canlı satışımız var mıdır?
Şimdi o zaman şöyle söyleyelim Mustafa Bey, biz altmış üçe veriyoruz canlı paskül. Arkadaşlar burada bu çevrede altmış beş altmış üç arası gidiyor. Sizin şeyinizle katkınız da olursa elimizden gelen imkanı bir ikramımızı yaparız.
Eyvallah, eyvallah. Birdal abi o zaman şöyle diyelim. Ben o zaman şimdi buradan sözümü alayım. O zaman canlı baskülü ben altmış lira diyorum.
Tamam, uygundur.
Uygun mudur abi?
Siz nasıl diyorsanız.
Eyvallah, eyvallah abi.
Ya yardımcı oluruz, elimizden gelen imkanları sağlarız.
Allah razı olsun abi.
Sizden de.
Dediğimiz gibi bizim selamımızı söyleyenlere Birdal abimiz güzelliğini yapacak. Canlı baskülü altmıştan verecek. Daha da ekstra olarak elinden gelen güzelliği yapacak.
Mezbanemiz var, keseriz, parçalar onlara teslim ederiz.
Kesim parçalama dahil. Şunu da söylüyorum ama kesim parçalama derken dört beş parçaya bölüp arabaya teslim edilecek şekilde.
Biz aynen öyle dört beş o şekilde paya karışmıyoruz. Paycı da burada arkadaşlarımız geliyor, çocukların arkadaşları. Onlar da pay ediyor. Ayrıyetten onlara alan kişi harçlığını verecek.
Yani o da onun işçiliğini vermiş olacak.
Aynen öyle. Biz vermiyoruz onlara çünkü onlara da alanlar versin.
Evet. O hisseleme dedikleri zaten hani löpet yapıyorlar.
Parçalıyorlar, pay ediyorlar.
Evet.
beş kişi ise beşe, yedi kişi ise yediye, dört kişi ise dörde öyle parçalayıp veriyorlar.
Doğru. O da yani şöyle söyleyelim. Hisse başı yüz lira falan olur aşağı yukarı. yüz yüz elli lira falan olur aşağı yukarı.
Aynen öyle.
Evet.
Hisse çoğaldı mı fiyatlar çoğalıyor. Hisse küçük oldu mu fiyatlar küçülüyor. <laughs>
Küçülüyor yani, doğru doğru. Eyvallah eyvallah Birdal abi. O zaman şöyle yavaş yavaş hayvanlarımızın başına geçmeden önce son sorumu da sorayım Birdal abi. Burada taban fiyatımız ne Birdal abi?
Taban fiyatımız on beş lira başlıyor.
on beş bin lira.
kırka kadar çıkıyor. otuz, otuz yedi, otuz sekize kadar çıkıyor.
otuz yedi otuz sekize kadar çıkıyor. Şimdi izleyenlerimizden geçen, geçtiğimiz çiftlikte öyle bir şey olmuştu. Şimdi on beş bin lira hayvanı da gösterelim. yirmi bin lira hayvanı da gösterelim. yirmi beş bin lira, otuz bin lira hayvanları da gösterelim şimdi.
Gösterelim abi.
Şunu da söyleyelim Birdal abi. Mesela burada küçük hayvanlarımız da var. Kapak atmayan hayvanımız var mı burada?
İlla ki çıkıyor içinde, onları vermemeye dikkat ediyoruz.
Hah, onu dikkat ediyoruz. Biz de şunu da söyleyelim. Yani bir hayvana niyetlenirler. Açarız, kapağını gösteririz.
Aynen öyle. Ona göre de alırlar.
Bunun teminatını da veriyoruz diyelim.
Veririz veririz. Garantisini veririz.
Eyvallah. Eyvallah. O zaman geçelim hayvanlarımızın başına, orada devam edelim Birdal abi.
Geçelim.
Birdal abi şimdi hayvanlarımızın başına geldik.
Geçelim abi. Tamam. Çıkar. Tamam.
Burada her bütçeye uygun hayvanımız var değil mi Birdal abi?
Var. Her bütçe.
Biraz önce de söylemiştik zaten on beş bin liradan otuz beş bin liraya kadar hayvanımız var dedik.
Var. Mevcuttur.
Şimdi baştan başlayalım Birdal abi. Mesela bu akbaş danamız.
Bu danamız dört yüz yirmi dört yüz otuz kilo gelir.
Bayramda canlı dört yüz yirmi mi gelir?
Bayrama kadar daha üstüne koyar. Bir ayımız var. otuz kilo daha koyar üstüne.
Evet. Yani bayramda dört yüz elli kilo mu gelir abi?
Aynen öyle.
dört yüz elli kilo gelir. Karkas eti ne kadar çıkar abi bunun?
iki yüz yetmiş kilo, iki yüz seksen kilo çıkar abi.
iki yüz yetmiş kilo çıkar.
Evet.
Maş.
Randımanlı olduğu için iki yüz altmış ile iki yüz yetmiş kilo arası çıkar.
Maşallah diyelim, maşallah diyelim. Buna peygamber pazarlığı usulü olursa ayakta ben mesela tartmak istemiyorum ama peygamber pazarlığı yapmak istiyorum diyen olursa fiyatımız ne olur Birdal abi?
Buna fiyatımız otuz bir buçuk olur, otuz bir olur.
otuz bir bin lira diyelim. Pazarlık payımız var.
Evet.
İçinde kesim ve parçalama da dahil diyelim.
Evet.
Evet.
Parçalamayı karışmıyoruz biz.
Yani parçalama derken dört beş parça yani.
Keseriz. Onu yaparız. Onu yapıyoruz.
Ha, dört beş parça.
Onu yapıyoruz.
Evet. İkinci sıradaki hayvanımıza devam edelim Birdal abi. Bu da dalkır.
Evet. Bu Kars savutu derler buna.
Bunun Kars davutu mu diyorlar?
Evet.
Maşallah diyelim abi. Hani rengi benim çok hoşuma gidiyor. Bu ne gelir bayramda canlı Birdal abi?
Bu dört yüz kilo gelir.
dört yüz kilo gelir bayramda.
Evet. iki yüz kırk iki yüz elli kilo eti yapar.
iki yüz elli kilo karkas et verir.
Bu mesela bu deminki aladanadan daha randımanlı.
Daha randımanlı, daha doldurmuş diyelim yani.
Daha doldurmuş, evet.
Maşallah maşallah abi. Buna peygamber pazarlığı yapacak olursak buna ne fiyat isteriz Birdal abi?
Buna otuz lira deriz.
otuz bin lira deriz. Pazarlık payımız var dediğimiz gibi yine içinde.
Aynen, aynen.
Bir de şunu söyleyelim. Bu da Mondofon maşallah.
Bu da üç yüz seksen dört, üç yüz seksen üç yüz doksan kilo gelir.
Bayramda dört yüze yakın gelir diyelim.
Siz bayram olarak konuşuyorsunuz. Ben şu anki şeyini, e ben şu ankini söylüyorum.
Ha şu anı mı söylüyorsun sen? Şu ankini söyleyelim o zaman abi, evet.
He, yani üç yüz seksen kilo falan gelir.
Şimdi üç yüz seksen kilo gelir. Bunu da söyleyelim o zaman. Şimdi bayrama bir ay var.
Üstüne koyacak illaki biz tabii yediriyoruz yani.
Üstüne koyacağız. Tabi tabi.
Buna ne fiyat isteyeceğiz bayramda?
Buna da yirmi sekiz lira diyoruz.
Peygamber pazarlığı. yirmi sekiz bin lira diyoruz. Pazarlık payımız var.
Var.
Dediğimiz gibi dört beş parçaya bölmek de bize ait.
Bu bize ait, evet.
Evet. Maşallah diyelim. Şimdi daha uygun bütçeli hayvanlarımızın yanına geçelim Birdal abi.
Geçelim abi.
Bir kademe daha küçük hayvanlar.
Düvelerimiz var böyle.
Bu düvelerimiz.
Evet.
Şimdi buradaki düveler mesela on beş bin liradan başlıyor Birdal abi.
Aynen öyle. Şu mesela on beş bin lira.
Bu düvemiz on beş bin lira. Kapağını altmış diyoruz.
E, aynen altmış mevcuttur yani kapağı.
Evet. Kapağı mevcuttur.
Bunu
Bunu da izleyenlerimize söyleyelim yani. Hani iki yaşını doldurmuş olması gerekiyor kurban olması için.
evet.
iki yaşını doldurmuş dedik. Birdal abi bunun şimdi canlısı ne gelir? Bayramda karkas et ne kadar verir?
Bunun canlısı iki yüz altmış kilo gelir, iki yüz yetmiş kilo gelir. yüz yetmiş yüz seksen kilo et verir.
yüz yetmiş yüz seksen kilo karkas et verir dedik.
Evet.
on beş bin lira pazarlık payımız var diyelim.
Evet.
Kesme ve dörde beşe bölme bize ait diyelim.
Aynen öyle.
Evet. Şuradan gene aynı şekilde düve söyleyelim Birdal abi. Şu ikinci sıradaki düveyi söyleyelim. Maşallah o da kalem gibi düveymiş.
Bu üç yüz kırk kilo gelir.
Evet. Karkas et ne kadar verir bayramda Birdal abi?
Ya yüzde altmışını, altmışını verir yani yüzde elli sekiz, elli sekiz altmış randıman verir.
altmış randıman verir diyelim. Evet. Buna peygamber pazarlığı ne isteriz Birdal abi?
Buna yirmi beş diyoruz.
Evet.
Pazarlık payımız var. Kesimi bize ait. Parçalaması falan bize ait.
Bize ait dedik.
Evet.
Maşallah diyelim. Burada aynı dediğimiz gibi on beş bin liradan o zaman şöyle yirmi beş bin liraya kadar düvelerimiz var.
Var, var.
Düvelerimiz var.
Mevcuttur.
Aynı şekilde kesme ve parçalama da dahil dedik. Güzel abi şurada da benim dikkatimi birkaç tane şey, dana çekti. Bunlar da maşallah tam tercih edilen kara dana dedikleri yani.
Yerli hayvanımız. Bunlar bizim doğunun yerli, yani e, halk ağzıyla diyilen danalarımız diyelim.
Evet, kara dana diyorlar.
<laughs>
Dana diyorlar, eyvallah. İzleyenlerimiz de anlamıştır zaten yani.
Evet.
Buna örnek verelim Birdal abi maşallah bu da yani ne gelir bayramda canlı, karkas ne verir?
Bu bu dört yüz yetmiş kilo gelir abi.
Evet abi.
İşte onun hesabını yap. Yüzde elli sekiz, yüzde altmış randıman var, verir.
yüzde altmış randıman verir dedik. He. Peygamber pazarlığı ayakta buna ne fiyat isteriz Birdal abi?
Çarparsın. Buna otuz üç lira diyoruz. Pazarlığımız var.
otuz üç bin lira diyoruz. Pazarlık payımız var.
Evet.
Elimizden geleni yaparız dedik.
Kapağını da gösterebilirim.
Gösterelim Birdal abi. Güzel denk geldi. Fazla da rahatsız etmesin seni Birdal abi.
Dört diş.
Bu maşallah tam dört dişi tamamlamış. Bu öndeki iki dişin olması gerekiyor değil mi Birdal abi?
<coughs> Yani iki dişi geçirmiş, bir iki yaş daha girmiş bu. Dört diş.
Dört diş olmuş yani kurbana tam uygun yani.
Tabi tabi dört dört hem de fazlasıyla.
Maşallah diyelim. Alan abimize, kardeşimize de Allah kabul etsin diyelim inşallah.
Amin.
Birdal abi şu bir kademe daha büyük herhalde bu yanındaki.
Evet. O ondan bir kademe daha büyük.
Buna ne fiyat isteriz Birdal abi?
Buna da otuz beş lira deriz.
Buna da otuz beş bin lira deriz. Yine dediğimiz gibi pazarlık payımız var.
Ondan daha büyükleri de var böyle aşağı doğru.
Şöyle ileri doğru gidelim abi. En büyüklerimize geçelim.
Bunları çek.
Maşallah. Bunlar da dediğin gibi bu kırım.
Kırmızıyı çek. Şunu çek.
Tam bunu söyleyelim abi. Bu da güzelce duruyor, poz veriyor. Buna ne diyelim abi bayramda?
Buna otuz dört lira diyelim.
Buna da otuz dört lira diyelim. Dediğimiz gibi pazarlık payımız var. Kesme ve dörde beşe bölme bize ait.
Evet.
Bunu kaça kadar verebiliriz Birdal abi mesela?
Bunu otuz ikiye kadar verebiliriz.
otuz ikiye kadar bizi kurtarır dedik.
Kurtarır.
Gene de elimizden gelen güzeli yaparız dedik.
Yaparız.
Şimdi baştaki de en büyük hayvanımız herhalde Birdal abi. Bu da simental mi oluyor? Simental melezi mi?
Simentel melezi bu kırması.
Simental melezi.
Kars, Kars'ın kırmızı hayvanı bu çıldır tarafının.
Maşallah abi. Bu ne gelir bayramda canlı olarak abi?
Bu beş yüz altmış kilo falan gelmesi lazım. beş yüz altmış beş geçer.
beş yüz elliyi geçer diyelim o zaman.
Geçer.
beş yüz elliyi geçer. Buna karkas eti ne kadar verirken o zaman yüzde elliyi yüzde altmış randıman ver o zaman.
üç yüz, üç yüzü geçmesi lazım. üç yüz yirmi kilo falan gelmesi lazım.
Karkas eti de üç yüz yirmi üç yüzü geçer diyelim.
Evet.
Buna fiyat ne isteyeceğiz Birdal abi?
Buna da otuz sekiz lira isteriz.
Buna da otuz sekiz bin lira diyeceğiz. Gene de dediğimiz gibi pazarlık payı var. Birdal abi elinden gelen güzelliği yapacağına söz verdi. Allah'ın izniyle şurada arkada da düvelerimiz var.
Bunlar, bunlar satıldı şu üç tanesi.
Burada kaça satıldı mesela? Şu ortadaki kırmızı kaça satıldı Birdal abi?
Onu yirmi bin liraya verdik.
yirmi bin liraya verdik.
Evet.
Bundan karkas et ne kadar çıkar bayramda Birdal abi?
Bunda karkaset yüz yetmiş kilo taş.
yüz yetmişi rahat verir diyorsun.
Evet.
Maşallah sıkıymış yani, hani şey değil.
Bunlar sekiz aylık besi.
He, ince kemikli.
Aynen. Bunlar da Ardahan hayvanı.
Oradan yaylalardan topladık diyorsun yani.
Aynen öyle.
Tamam Birdal abi, dediğimiz gibi o zaman biz görüntümüzü alalım.
Alın.
Altına ekleyelim on beş bin lirayla
yirmi beş şey kırk, otuz sekiz bin lira arası.
otuz sekiz bin lira arasında pazarlık payımız var. Kesim dahil diyelim.
Diyelim.
Kesimhanemize doğru geçelim abi.
Geçelim abi.
Geçelim. Birdal abi şimdi kesimhanemize geldik.
Evet.
Burada haliyle bayram günü bir telaşı olacak, bir yoğunluk olacak.
Oluyor, evet.
Evet. Kaç kişilik ekip çalışacak Birdal abi?
Burada şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş, yedi kişilik ekip olacak.
yedi kişilik profesyonel kesim ekibi olacak yani.
Evet.
Evet. <clears throat> Kaç hayvan kesilecek abi ortalama?
Burada e, ellinin üzerinde hayvan kesilecek.
ellinin üzerinde hayvan kesilecek. Sabah namazdan, bayram namazından sonra başladığımızı düşünürsek saat kaç gibi falan bitiyor abi?
dört beş kişi, dört beş saat Yani akşam üzeri beşe kadar biter burada, elli mal biter.
Evet. Kesme parçalama da dahil olarak biter diyorsun yani.
E, parçalama da dahil olarak biter. Yalnız pay etmeleri sürüyor, uzun sürüyor biraz.
Onlar haliyle ince işçilik olduğu için
Onlar kendileri yapıyor. Zaten alan e, müşterilerimiz kendileri, masalarımız var, sandalyelerimiz var.
tabi burada tertip düzen ayarlanacak yani.
O karşı çadırlı yeri söküyoruz. Orada içeride pay ediyorlar. Orayı temizce yıkıyoruz.
Evet.
Orada, burada, şu meydanda.
Şimdi şöyle söyleyelim yani arkadaşımız göstersin, şu arka olduğumuz yerde de mesela.
Tabii tabii arabalarını çekiyorlar. Masa, sandalye, kancalarımız var. Bak burada şunlar kancalar. Şuradakiler.
Evet, şu arka tarafta görünüyor.
Onları çıkartıyoruz. Şu masaları çıkartıyoruz. Adam mesela bir ekip, yedi kişilik bir ekip bir masa, bir sandalye veriyoruz.
Evet.
Onlar kendileri, kendi isteyen, istemeyene de burada pay ettiriyoruz yani.
Evet.
Ayrıyetten de paycılarımız var.
Evet. Dediğimiz gibi yani aileyle gelip burada istedikleri gibi piknik havasında kurbanda kesip kendileri parçalayabilirler de yani.
Aynen, aynen öyle. Çok rahatlıkla yapıyorlar yani. Yıllardır biz bu işi yapıyoruz.
Doğru, doğru abi. Şimdi Birdal abi şu kesimhaneye geldik. Şimdi ön baştan hayvan başladı. Buradaki süreci anlatır mısın abi?
Şu ka- karşıdaki açık yerden o kapı var orada. Hayvan içeriden birden satan sıraya dizeriz biz Arife günü.
Evet. Kesim sırasına göre.
Yani sırada karışmaz. Evet. Oradan birinci sıradan başlarız. Tedbirimizi getirir. Burada kesilir. Orada havaya kalkar. Şurada ayak değişir arkaya.
Evet.
Şurada derisi soyulur.
Zincirimiz var zaten.
Şurada içi açılır. Dörde bölünür. O e, şey, elezyondan da aşağıya eti iner.
Şu beyaz beyaz yuvarlak helezonun oradan da yavaşça aşağı iniyor zaten.
Öyle tahtaya yere falan da düşmez. Aynen öyle. Aynen öyle. Oradan da e, taşıyan, et taşıyan elemanlarımız var. Çocuklarım var. Onlar taşıyor. Alırlar. Arabasına isteyen arabasına koyar gider.
Evet.
Hobi bahçesinde gidiyor, kendileri yapıyor. İstemeyen de yeri yoksa burada pay ederler. Masa sandalye veriyoruz.
O imkanımız da var yani.
Var var. Hepsi var.
Şimdi şöyle arkadaşımız yolu da göstersin mesela, hani ulaşımda da sıkıntı olmaz, otoparkta da sıkıntı olmaz burada.
Otoparkta hiç sıkıntımız yok. Ulaşımda e, en kolay yer. Ankara'dan çıkan adam, Ankara'dan çıkan adam on beş dakikaya buraya geliyor, yirmi dakikaya.
Hemen zaten buraya arabayı buraya kadar getirebilirler yani. Ankara merkezden on beş dakika sürüyor diyelim bura.
yirmi dakika burada, yirmi dakika içinde burada olur.
Evet. Şimdi tam konum olarak da bilgimizi verelim Birdal abi. Mesela ben biraz önce söylemiştim ya, Hasanoğlan Şehitlik Mahallesi de. Sen tam olarak söyler misin yerimizi abi?
Abi Elmadağ Hasanoğlan Köprüsü'nden içeri girdiler mi, Hasanoğlan Köprüsü'nden direkt gelirler Tokluoğlu Camisi'nin oradan buraya mezbaneye dediler mi gösterirler. Herkes gösterir yani.
Köre, gö köre sorsan gösterir mi diyelim?
Akıllıya da sor gösterir, köre de sor gösterir.
<laughs> Eyvallah, eyvallah Birdal abi. Allah razı olsun. Birdal abi o zaman dediğimiz gibi ben her zaman her gittiğim yerde söylüyorum. Ben buraya kefilim. Gelin kesin buradan alın demiyorum. Ama öneriyorum.
Gelin bakın, uygun olursa, hesabımıza gelirse, nasip olursa.
Biz de seni mahcup etmeyiz Mustafa.
Önemli olan da o abi. Kendini de mahcup etmesin, beni de mahcup etmesin.
Bizim zaten kendimize ait elli altmış tane müşterimiz var. Bizim zaten bu sene hayvanımız az, yüz tane kadar hayvanımız var. Bunun da hemen hemen otuz beş kırk tanesini sattık.
Evet.
Geri kalan da duruyor. Nasip olur, gelen olursa yardımcı oluruz.
Allah razı olsun Birdal abi.
Senden de abi.
Dediğim gibi benim selamımı söyleyenlere Birdal abi güzelliğini yapacak dedik. O zaman bitiriyorum Birdal abi.
Başım üstüne.
Eyvallah abi, eyvallah. Görüşmek üzere.
Sağ olasın, saygılar abi.
Hoş sohbetimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.